İliç'te Anagold Sömürgeci Maden Şirketi tarafından bundan bir yıl önce liç yığının dağılmasının sonucunda, kaymasının sonucunda dokuz işçi günlerce toprak altında kaldı ve hayatını kaybetti. Bugün Erzincan'da bu katliamın ilk duruşması için buradayız. Hazırlanan iddianamenin kendisi adeta bütün sorumluları koruyan, bütün sorumluların yargılanmasının önüne engel olacak biçimde hazırlanmış bir iddianame var. Şirketin başta yöneticileri olmak üzere, sorumluları olmak üzere herhangi bir ağır iddia söz konusu değil. O dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un imzasının altında olduğu tespit edilen ve izin verilen o süreçte kapasite arttırmakta dahil olmak üzere, madende yasa dışı işlerde yapmak dahil olmak üzere izinleri verilen bu madende dokuz işçi arkadaşımız hayatını kaybetti. Ve bugün hazırlanan iddianamede bir kez daha bu işçi arkadaşlarımızla katledildiğinin de altını özellikle çizmek istiyorum. O günden bugüne Balıkesir'de on bir işçi, Sakarya'da beş işçi arkadaşımız katliamlarla hayatını kaybetti. Ve bir yıl içerisinde yüzlerce işçi, iki bine yakın işçi toplamında iş cinayetlerinde her gün yeni işçilerin ölümüne neden olan bu sistem, bu düzen ne yazık ki devam ediyor. Bugün burada mahkeme salonunun küçüklüğü, insanların tıkış tıkış üst üste duruşmayı izlemesi karşısında mahkemeye yapılan itirazlara rağmen mahkeme başkanı ve yöneticileri büyük bir salon talebini reddettiler. Burada baroların talebini reddettiler. Ve bu yargılama sürecini çok açık ve net ortaya koyuyor ki oldu bittiye getirerek, hatta bu dava bittiğinde içerideki sanıkların da salıverileceği, bırakılacağı bir süreci oluşturmak üzere de yol kat ettiklerini görüyoruz. O yüzden buradan şunun altını bir kez daha çizmek istiyoruz. Soma'da, Ermenek'te, Büyük Coşkunlar'da, birçok katliamın yaşadığı Torunlar'da, Marmara Park'ta ve Beşiktaş katliamında eğer gerçek anlamda adalet yerini bulsaydı ondan sonraki işlenecek iş cinayetleri böyle olmazdı.
Ama tek adam iktidarı ve onun yönetimi on ikinci Kalkınma Planı ile orta vadeli planla fabrikaları, iş yerlerini, madenleri, çalışma hayatının her alanını adeta cehenneme çevirmiş durumda. Ve bu koşullarda insan hayatının sermaye için, iktidar için hiçbir önemi yok. Tıpkı İliç'te yaşananlar gibi. Adaletin tecelli etmesi mümkün değil. Burada adaletin yerini bulması mümkün değil. Çünkü süren duruşmanın içerisinde bile avukatların sanıklara sorduğu sorulara bile itiraz eden bir anlayış söz konusu. O yüzden buradan bir kez daha şunu ifade etmek istiyoruz. Başta Murat Kurum olmak üzere o dönemin bütün bürokratları, burada denetimi yapmayan valisinden, kaymakamından, belediyesine kadar bu işin sorumlusu olanların hepsinin çok açık biçimde yargılanması ve ceza alması gerekir. Bunlar yargılanmadan, bunlara dair davalar açılmadan yeni iş cinayetleriyle, yeni katliamlarla karşı karşıya kalacağımızın da açık göstergesidir. Buradan çağrımız şu: gerçek bir adalet istiyoruz, gerçek bir yargılama istiyoruz. Bütün sorumluların yargılanacağı bir koşulların oluşturulmasını talep ediyoruz.